Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler yirmi dokuz Ocak Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalarda kritik haftaya giriliyor. Amerikan Merkez Bankası Fed faiz kararını çarşamba günü açıklayacak. Beklenti faizin sabit tutulması yönünde. Fed Başkanı Powell da faiz kararının ardından basın toplantısı yaparak soruları yanıtlayacak. Öte yandan Cuma günü ise A B D tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri belli olacak. Yaklaşık iki hafta önce Bitcoin Spot E T F'lerinin A B D'de kabul edilmesi diğer piyasaları da harekete geçirdi. Kripto paraları açılma konusunda Hong Kong'u kapı olarak kullanan Çin'den ilk Bitcoin Spot E T F başvurusu geldi. yirmi altı Ocak günü yapılan ilk başvuru iki yüz on milyar dolarlık varlığıyla Çin'in en büyük fon yönetim şirketlerinden biri olan Harvest'ın Hong Kong koluna ait. Bitcoin E T F'leri konusunda yarışa dahil olmaya hazırlanan Hong Kong, katı regülasyon kuralları ile bilinmesine rağmen kripto paralar konusunda açık bir politika yürütüyor. Hong Kong özellikle Dubai ve Singapur'la da kripto para merkezi olma konusunda bir yarış halinde. Hong Kong'un S P K'sı konumundaki S F C, Floki'yi hedef aldı. Yapılan resmi açıklamada hem Floki hem de Floki D A O'nun geçen sene başlattığı token projelerinin şüpheli yatırımlar olduğu öne sürüldü. Açıklamada yüzde otuz ila yüzde yüzün üzerinde yüksek yıllık getiri sunan Floki Staking programı ve TokenFi Staking programı şüpheli yatırım ürünleri grubuna girmektedir. Bu iki ürün S F C tarafından onay almamıştır. İki programdan sorumlu yöneticiler de bu yüksek getirilerle ilgili olarak S F C'yi ikna edememişlerdir denildi. BlackRock'tan sonra dünyanın en büyük ikinci varlık yönetim şirketi olan Vanguard, Bitcoin E T F'lerini neden istemediğini açıkladı. Şirket yöneticileri yaptıkları açıklamada Bitcoin'in gerçek bir değeri olmadığını, henüz çok yeni, olgunlaşmamış bir varlık olduğunu ve portföylerde zarara yol açabileceğini savundu. Ayrıca Bitcoin E T F'lerinin kendi müşteri portföyleriyle de uyuşmadığını belirttiler. Bilindiği üzere Vanguard ilk işlem gününde kendi platformu üzerinden bu E T F'lere erişimi kapatmıştı. Bu karar büyük tepki çekmişti. Son haftalarda önemli sayıda coin'i liste dışı bırakan ve dünyanın hacim bakımından en büyük borsalarından biri olan O K X, madencilik faaliyetlerini sonlandırıyor. Şirket geçtiğimiz cuma gününden itibaren sisteme yeni müşteri dahil etmiyor. Eski müşterilere verilen hizmetler de yirmi altı Şubat'tan itibaren tamamen durdurulmuş olacak. Borsadan yapılan açıklamada faaliyetlerin durdurulma sebebi olarak iş ve faaliyetlerin yapılandırılması ifadesi kullanıldı. Ancak detaylı bir neden ortaya konulmadı.